Real Madrid'in Fransız yıldızı Kylian Mbappe, geçtiğimiz sezon La Liga'da attığı otuz bir golle kazandığı Avrupa Altın Ayakkabı Ödülü düzenlenen törenle aldı. Avrupa Altın Ayakkabı Ödülünü kazanan Kylian Mbappe, Marca'ya verdiği röportajda takım arkadaşı Arda Güler hakkında konuştu. Mbappe'nin açıklamaları şöyle: P S G ile Real Madrid arasındaki en büyük fark nedir? Çok farklı kulüpler ve farklı geçmişleri var. P S G çok daha genç bir kulüp, Real Madrid ise çok daha uzun yıllara ve daha derin bir tarihe sahip. Kültürleri de farklı. Şüphesiz Real Madrid dünyanın en iyi kulübü ama P S G'de en iyiler arasında. İkisi de futbolu anlamanın iki farklı yolu ve hem Real Madrid'in hem de Paris'in bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Her şey için savaşmak istiyorum. Tek bir hedef seçemem. Elbette zor olacak ama her şeyi kazanmak ve her turnuvada elimden gelenin en iyisini yapmak istiyorum. Tek bir hedef seçmeyeceğim. Arda Güler açıklaması: çok yetenekli, genç bir oyuncu. Hala genç ama takıma yardımcı olmaya hazır. Yaşına göre sezona etkileyici bir başlangıç yaptı. Taraftarların sevdiği büyülü bir dokunuşa sahip. Umarım böyle devam eder. Çünkü bizim için çok önemli olabilir ve onunla birlikte oynamaktan mutluluk duyuyorum.